Merhabalar. Sıradaki ürünümüz yine tır serisinden, yine nadir bulunan bir model. Bu modelden elimde yaklaşık yirmi tane vardı. Zaman içerisinde toplamıştım ve Avrupa depomuzda bulunuyordu. Hepsini getirmiştik ve hepsini neredeyse aynı gün içerisinde satmıştık. Çünkü günümüzde bulunmayan bir model. Yani Türkiye'de bulunmayan bir model. Avrupa'da mevcut ama Türkiye'de bulamıyoruz. Tırımız Mercedes ve Tuborg'un o klasik yeşil ve beyaz tonlarını içeriyor. Tabii biz de Tuborg'u sarı olarak biliyoruz ama Tuborg Danimarka'da aslında bu şekildedir. Orijinal amblemi. Şöyle göstereyim. Üreticisi de D G D. D G D markası. Detaylı çalışır ürünlerinde. on dokuz santim boyutunda. Bundan şu an için elimde dört tane mevcut. İlana gireceğim hepsini beraber. Stokla almak isteyen olursa da iletişime geçer. Almanya depomuzda bir miktar daha var. Önümüzdeki ayki sevkiyatta getiririz isteyen olursa. Koleksiyonda olmayan kaçırmasın. Güzel modeldir. İster açıp koyarsınız, isterseniz kartonetiyle beraber saklarsınız. Her iki türde de koleksiyonunuza değer katacağı kesin. Alan hayırlı olsun diyelim.